Selamlar. Klasik tarz Haftalık Gündem Sohbet hoş geldiniz. Haftalık Gündem Sohbet ne midir? Haftalık Gündem Sohbet bir hafta içinde olan biten güreş dünyasındaki olaylara kısaca göz gezdirdiğimiz bir program. Bakalım neler olmuş bu hafta. Roman Reigns kemeri iki yıl daha tutabilir. Öncelikle haberin bir kısmı için, uzun bir bölümü için öyle söyleyeyim. Bu şeye katkıda bulunan Ahmet Akgün'e teşekkürler tekrardan. Roman Reigns kemeri iki yıl daha tutabilir. Böyle bir haber var. Hall of Fame podcast'ine konuşan Booker T, Roman'ın kemeri kime kaybedeceği hakkında konuştu. Tabii ki şu an Cody Rhodes babamın kazanmadığı ünvan falan diyerek geri dönüyor. Sanki o rotada ilerliyormuş gibi. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Bilmiyorum ama şaşırmam, hemen söyleyeyim. Cody'nin ne istediğini biliyorum ama önümüzdeki iki yıl boyunca Roman ünvanı tutarsa şaşırmam demiş Booker T. Siz şaşırır mısınız? Sizce Roman Reigns kemeri iki yıl daha tutar mı? Değişik. Gerçekten çok ciddi ve derin bir konu bence. Ama artık bu saatten sonra bir iki yıl falan beklemiyorum. Ben hatta iki bin yirmi iki yılı itibariyle Universal olmasa bile sanki W W E kemeri gidecek gibi de geliyor bana. Universal çünkü bir süre daha götürecek gibi ama W W E de buraya verdikleri için hani en azından W W E başka biri kazanabilir gibi geliyor bana. Drew McIntyre yazar ekibinin kendisini kullanma biçimini doğru bulmadığını söyledi. Keza ben de aynı fikirdeyim bu arada. Ben de pek Drew McIntyre'ın kullanışını doğru bulmuyorum. Ama artık ufak ufak bir yola giriliyor gibi ki Clash at the Castle'da, e, Galler'deki işte Birleşik Krallık şovunda büyük bir şeye doğru gidebilir gibi ki onun içinde zaten bütün bir yaz var bu arada. Yani bütün yaz Drew McIntyre bir şey, bir şeyler yapabilir. Orada da zaten çok iyi bir noktaya gelebilir bence. Fox ayrıcalık istiyor. Dave Meltzer'ın bildirdiği haberde şunlardan bahsetmiş Dave Meltzer. Raw ve Smackdown arasındaki güreşçi alışverişi muhabbeti uzun süre sürdürmek istemiyorlar. Her iki ağda benzersiz kadrolar istiyor. Bunların bir kısmını ileri geri yap, işte yani değiştim yapabilirsiniz diyor. Ancak gerçekten özellikle Fox hmm, bayağı bir ayrıcalık istiyormuş. Ya şimdi şöyle baktığın zaman şirketin zaten en tepesindeki adam kim? Roman Reigns şu an Fox'ta. Smackdown. Ötekine bakıyorsun, Charlotte Flair'dı. Tamam. Ronda Rousey bir kere bir rating kaynağı bu arada. Ne olursa olsun Ronda Rousey'nin hani genel Instagram takipçilerine falan da bakın. Ronda Rousey güreş dışında da tanınan biri olduğu için büyük bir rating kaynağı bence. Yani bu yüzden şu an Ronda Rousey de SmackDown'da falanken ben çok da şey zannetmiyorum. Böyle hani Fox'un daha ne istiyor, ne gibi bir ayrıcalık bekliyor ki yani. Gerek yok. Austin Theory'nin yükselmesi için uğraşan bir veteran yok. Evet, bunu e, görmüştüm. Booker T diyor ki John Cena çoğundan biraz farklı bir adamdı diyor. O hani onun yükseliş aşamasında bir sürü kişi vardı diyor. Kısaca özet, çok uzun bir haber çünkü. Yani John Cena'nın yükseliş ve tepeye geliş zamanlarında şirkette bir sürü isim olduğu için ve ona yardımcı da olabildiler diyor ama e, şu an Austin Theory'nin öyle bir veteranı yok. Vince McMahon var ama. Vince McMahon belki bir şey ama yok. Onu hani o işin e, ring kısmında, sahne kısmında da tecrübeli ve yardımcı olacak biri olursa bence daha da ön plana gelebilir. Austin Theory göreceğiz daha da bakalım. Ama bu tarz bir veteran eksikliği doğru yani. Doğruya doğru. Şimdi kim? Randy Orton, Edge. Charlotte Flair'ı yenmek istiyorum. Kim demiş? Bianca Belair. W W E çok hızlı bir şekilde çok fazla başarı elde ettim ve bunun için çok minnettarım. Ben Raw Kadınlar Şampiyonuyum. WrestleMania otuz sekizde Becky Lynch'i yendim. Ee, yeni nesil kadın güreşinin ön saflarında olduğumu hissediyorum. Öyle zaten. Benden önce gelen Four Horsemen var. Charlotte Flair, Becky Lynch, Sasha Banks ve Bayley gerçekten yolu açan ve kadınların önündeki engelleri kıran isimlerdi. Four Horsemen'ın e, çoktan yendim. Four Horsemen'ı çoktan yendim ve yenemediğim tek kişi Charlotte Flair. Bu yüzden Charlotte Flair'e karşı çıkıp onu f-, yenmeyi, onu da indirmeyi planlıyorum demiş. Charlotte Flair'e de böyle giderse yenebilir Bianca Belair. Çünkü Bianca Belair şu an günümüzün en top, e, seviyede, top tier kadın güreşçilerinden biri olarak görüyorum ben. Ama böyle devam ederse zaten Charlotte ilerleyen dönemlerde geri gelirse falan belki öyle bir şey yaşanabilir yani. Bu sene içinde pek zannetmiyorum ama önümüzdeki sene olabilir. Sunny otuz yıl hapis cezasına çarptırılabilir. Mahkemeye çıkacak. Sunny'nin hayatı da inanılmaz değişti biliyorsunuz ki. Birazcık işte cinsel içerikli filmlerdir, odur budur falan sürekli hani o tarz şeylerle para kazanma, e, muhabbetine girdi. Bir yerden sonra artık hayatı iyice şey yaptı. Biraz alkoldür, malkoldür, bir şeylerdir falan çok problemi var. Ve en sonunda da bir adamı mı kadını mı tam hatırlamıyorum birini çarptı. Çarpan kişi de yoğun bakıma kaldırılmıştı, öldü. O yüzden de, e, ciddi bir hapis olabilir. Ne zaman hani açıklanır, ne olur adı açıklandı mı tam bilmiyorum, haberiniz olsun. Bir baktık ne var başka. Chris Jericho Owen Hart turnuvasını gerçekleştiren isim. The Extreme Life of Matt Hardy'de konuşan Matt Hardy, Owen Hart turnuvasının Chris Jericho sayesinde gerçekleştiğini söyledi. Bunun Jericho sayesinde olduğunu duydum. O bunu birçok yönden gerçeğe dönüştüren bir adamdı. Marta, aile ve A E W arasındaki içsel bağlantıyı Jericho sağlamıştı diyor. Yapmak istedikleri şeyler hakkında konuştuğunu biliyorum ve kulağa çok hoş geliyordu. Owen'la çalışan ve onu şahsen tanıyanlardan biri olduğumu biliyordu. Bu yüzden bunu paylaşmaktan oldukça heyecanlıydı. Ya bu çok güzel bir şey bu arada. Hani Chris Jericho'nun da hani şimdi şey muhabbetini yapmıyorum. İşte Kanadalı olduğu için falan değil. Bu ya Owen Hart'ın isminin tekrardan güreş aleminde, güreş dünyasında bu şekilde, e, kullanılması çok güzel bir şey. W W E birazcık yapamıyor bunu çünkü, e, dava açmıştı biliyorsunuz. Marta mıydı eşi? Owen Hart'ın eşi. W W E işte asla yapmayın ki W W E zaten Hall of Fame falan onu yapacaktı yani Owen Hart'ı. Ee, birazcık eşi, e, tepki gösteriyor ki çok haklı tepkisinde. Sonuçta W W E'nin yapmış olduğu bir oluşumdan gerçekleşen bir aksaklık, bir hatadan, bir sıkıntıdan dolayı vefat etti. Böyle istemesi de çok doğal bu arada yani ama bir şekilde adının W W E değil de A E W'de yaşatılması da benim için mutluluk verici bir şey.
Drew Cody Rhodes'u övmüş. Geleceğini biliyordum ve bunun onu geri getirmenin ve başarıya hazırlamanın mükemmel bir şey olacağını biliyordum. Şirket dışında çok çalıştı. Kendisi için çok büyük bir itibar inşa etti. Diğer şirketin kurulmasında çok etkili oldu. Gerçekte kim olduğunu dünyaya gösterdi. Geri dönüyordu ve kendisini gerçek Cody'yi sunma fırsatı verildi şimdi diyor. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. Cody Rhodes'un her zaman underrated bir güreşçi olduğunu düşünüyordum. Her ne kadar şimdi midcard kemerlerinde okey ama böyle upper midcard'ın ötesine bir türlü geçememiş biri. W W E özelinde söylüyorum ve kendi potansiyelini gösterdi ve kendini kanıtlamış şekilde geri geldiği için de kazanan hem kendisi hem W W E oluyor böylece. Bunu tabii kendisi başardı. The Miz şirkette en iyi tavsiye veren kişinin Triple H olduğunu söyledi. Triple H o konuda birazcık doğru. Çünkü Triple H bir nevi bir abi, akıl hocası. O yönden bayağı iyi. Böyle bir bakalım. Ee, Riddle rüya rakibini söylemiş WrestleMania otuz sekiz için. Bariz cevap Brock Lesnar demiş. Geldiğim günden beri o adamı istiyorum ama o maç o beni istemiyor. Şimdi biraz düzeldik gibi. Belki de bu maç ileride gerçekleşir demiş. Maçın sonucunu beğenir miyim bilmiyorum demiş. Muhtemelen kaybettirecekler <laughs> zaten diye. Çok belli yani. Ama istiyor. Brock Lesnar istiyor. Trish W W E'ye geri dönecek mi? G M'lik rolünü seve seve kabul ederim demiş. Her zaman düşünürüm. Bence olabilir. Geri dönmek için izin farklı bir şey olmalı. Beni babyface, kıç tekmeleyen, şampiyonluklar kazanan sıkıcı biri olarak tekrardan görmek istemezsiniz değil mi beyler demiş. Sıkıcı biri olarak. Hmm. Kalabalığı işte insanları okuyamıyorum. Ne istediklerinden emin değilim. İnsanların benden ne istediğinden. Siz ne istiyorsunuz? Her zaman söylerim. Eğer geri dönersem kesinlikle heel olurum demiş. Trish. Güzel. Ama bu şekilde menajer olarak falan olur gibi ya. Bence olur gibi. Roman Reigns, ya menajer ya da yönetici G M hı, olabilir yani. Roman Reigns live event'te maçtan sonra kestiği promoda ayrılık sinyalleri verdi. Ya o birazcık şey. Hmm, bu şu an eski haberi ya, muhtemelen daha güncel şeyler vardır şimdi birazdan. Neyse dur konuşuruz onu. Money in the Bank WrestleMania Main Event'inde mi kullanılacak? Heh. Cody Rhodes böyle bir şey bahsetti. Bir şanslı işte kadın ve erkek WrestleMania'nın ana etkinliği olma şansını kazanacak diyor ya. Bakın bu nedir anlam veremedim ben de. W W E bunu duyurmadı. Bunu Cody Rhodes belki de öyle olup WrestleMania'nın ana olayı olacak falan. Yani belki şey olarak demiştir. Money in the Bank öyle değerli ki buradan aldığı şey WrestleMania'da main event bile yapabilecek derecede, hani oralarda olabilecek derecede önemli bir etkinlik gibi mi söyledi? Çünkü eğer Money in the Bank'in konseptini değiştirirseniz, Royal Rumble gibi falan yaparsanız o iş boka sarar. Kusura bakmayın ama onun olayı o. Onun e, ilgi çekici olan noktası o zaten. Money in the Bank'i beklemediğin bir anda gelip maça dönüştürüp kemeri kazanmak. Ya da kaybetmek. Ama o anı yaşatmak önemli yani.
Şöyle bir bakalım. Thunder Rosa ile Britt Baker feud'um Stone Cold'la Rock'a benziyor demiş. Takip etmediğim için yorum yapamayacağım. Ama böyle bir benzetme yapması bence e, ya büyük bir olay. Sonuçta tüm zamanların en büyük feudlarından biri Rock'la Stone Cold. Tony Khan A E W, A E W'nun T V'deki saat diliminin kısıtlı olduğunu, birçok yıldızı kullanmaya vakitlerinin kalmadığını söyledi. Eee. E yani çok yıldız doldu, değil mi? Çok yıldız doldu. Yetmez. Ring of Honor sonra Rampage'i en az iki saate çıkar. Yani bu gibi şeyler yapabilirsin. Belki çıkmış mıdır acaba? Bak bir süredir gerçekten takip etmiyorum. Eric Bischoff demiş ki New Japan'la A E W'nun bu işte Forbidden Door muhabbeti şovu haftada sadece iki yüz bin izleyici alan bir televizyon olayı A E W ile birleştirmek nasıl olacak? Bu A E W'nin sahip olmadığı sıradan izleyicileri nasıl artıracak, çekecek? Ben aynı fikirdeyim bu arada. Hani seyirci çekemez diyor farklı seyirci. A E W'nin kendi izleyicisi ve Japon, e, tarafının izleyicisi zaten bunu izler ama onun dışında bir izleyici çekemez diyor. Çok ilgilenen kişiler zaten çeker ki onu izleyenler zaten A E W ve New Japan'ı izleyen kişiler genelde. Ya şimdi mesela bana ekstradan canlı izleme değil, ben sonradan izlerim. E bu zaten mesele. Şimdi benim izleyeceğim ş-, olay farklı. Anladınız mı? Yani. Gidip oradan FITE T V bilmem ne falan artık neyse ya da hangi farklı bir ol-, oluşumla mı yapacaklar bilmiyorum onu. Aa, benim çok ilgimi çekmiyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Yani A E W'den kaynaklı değil. Birazcık ben hani Japon tarafı çok ilgimi çekmiyor. O yüzden biraz daha. Ama güzel maçlar duyurulmadı mı? Duyuruldu yani. Şov yapıldı mı onu bile bilmiyorum bak mesela, anladınız mı? Matt Riddle, Randy Orton'un W W E'de hikaye... Hmm. W W E'de nasıl, e, nasıl diyeyim size, storytelling yapılabilir? E, kafandakini aktarma, seyirciye yansıtma falan, bunu nasıl yapabilir? Randy öğretti bana demiş Riddle. E, mantıklı. iki Temmuz ve otuz Temmuz'da W W E ve U F C rating yarışı olacak. Dave Meltzer'ın bildirdiği habere göre Aa, ne demiş? iki Temmuz ve otuz Temmuz'da büyük bir U F C şovu var. W W E'de tam iki ile Money in the Bank, otuzda Summerslam var. otuz Temmuz'da hmm. Hatta otuz Temmuz'daki aynı şehirde olacak U F C ile. Vay. W ya bu bak bu benim için güzel. Şu an ben U F C değil W W E izleyen biri olduğum için benim için güzel. Neden biliyor musun? Sonuçta böyle bir rating için ya biz şunu da yapalım ki ilgi çeksin deyip yapabilecekleri şeyler bana yarayacak. Çünkü ben bir seyirciyim. Charlotte Flair neden ekranlardan uzak kalacak? Hmm. Charlotte Flair'in ekranlardan belirli bir süre uzak kalacağı açıklandı. Sakatlığından dolayı hani biliyorsunuz dendi. Andrade ile evlenecekleri yönünde haberler var biliyorsunuz. Evlilik balayı malayı falan bir süre birazcık kafa dinleyebilir. Charlotte da aktif şekilde bayağı bulunan biri zaten. Dinlesin bakalım.
Kafasını. Roman Reigns W W E'den ayrılmıyor. Evet, Andrew Zarian ve Pro Wrestling Insider Mike Johnson'ın bildirdiklerine göre Roman Reigns W W E ile yeni sözleşme imzalayacak ama yeni sözleşmesi Randy Orton iki gibi benzer olacak. House show'larda artık pek çıkmayacak. İstisnalar hariç büyük. Hani mesela Madison Square Garden'da bir house show falan yaparsan okey. Onda olur zaten de. Onun dışında diğerlerinde falan pek gözükmeyecekmiş, haberiniz olsun. Ondan dolayı hani belki bir daha görüşür müyüz falan filan dedi. Çünkü e, yani bazı ha- live eventlere gidilen yerlerde pek e, Smackdown ya da Raw yapılmıyor. O yüzden demiş olabilir o Roman onları ki ondan dedi zaten. C M Punk, Eric Bischoff Twitter'dan tartıştı. Ah. Twitter'daki eski kafalı güreş hayran işte ölü <laughs> kötü niyetli insanın kargası büyütmeyi bırakması gerekiyor demiş Eric Bischoff'a. Eski kafalı güreş adamları. Egolu podcastlerle karanlıkta ölmelerine izin verin hmm, demiş C M Punk. Bischoff'la ilgili. Artık o eski kafa anca öyle podcast'inde konuşsun monuşsun da bırakın unutulsun gitsin falan demiş yani. Yani yenilik her zaman iyidir de Bischoff bazen doğru konuşuyor, bazen de harbiden çok abartıyor yani. Dave Meltzer'ın söylediğine göre Roman Reigns W W E ekranlarından bir süre uzak kalacak. İngiltere'deki şovdan sonra iki buçuk ay ara verecek. Ha, İngiltere'deki şova kadar Eylül. Demek ki orada bir kemer değişikliği mi olacak acaba? Bence bunu yapacaklar gibi geliyor bana. Drew McIntyre, dur bakalım. Vince Russo demiş ki bundan birkaç ay önce Vince McMahon birkaç hafta Raw izlememi ve geri bildirimlerinde bulunmamı istedi. Ben onun kardeşi gibiyim. Bunu yapmakta mutlu olacağım. Raw'a yardım etmek için bana fırsat ver. Ürünün berbat dedim. Sana yardım etmeye hazırım. Önümüzdeki birkaç ay için şovu eleştirmem için bana ödeme yapmak istersen bunu yapmaktan memnuniyet duyarım. Para için değil, ürün harbiden berbat, <laughs> korkunç olduğu için adama yardım etmeye çalışıyorum demiş. Ya Vince Russo bu arada yaratıcılık konusunda şimdi Attitude Era'nın bu kadar ön planda olması, bu kadar iyi olmasının sebeplerinden biri. Hatta bir tık daha büyük konuşayım. W W E'nin W C W'ye üstünlük kurmasının ana sebeplerinden, bunun arka planındaki isimlerden biri Vince Russo bu arada. Bunu unutmayın. Önemli bir payı var. Ama sıçtı mı da çok büyük sıçıyor. Örnek W C W. W C W'ye gitti yani Eric Bischoff mevzusu oldu falan filan. Sonra Vince Russo'ya verdiler bir şeyi. Neler neler oldu orada. Ha, bazı yönlerden haklı mı haklı. Hogan ekstra ekstra sürekli ilgi istiyor. Hogan sürekli pay istiyor, bir şey istiyor falan. En son artık yeter lan dedi Vince Russo'da mesela. Ama hani yaptığı da yanlış bence. Onu seyircilerin önünde öyle yapmamaları lazımdı. Jeff Jarrett'la konuşup tamam sen yat, o da seni şey yapsın. Alın işte dedi. Hogan bayağı orada laf söyledi seyircilerin önünde. Unutmayın bunu. Vince Russo da dedik işte. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, Hulk Hogan. Hulk Hogan işte sürekli kendine özel bir şeyler istiyor, onu istiyor, bunu istiyor. Kendini herkesten özel hissediyor falan filan deyip böyle işte bayağı bir yani çok büyük sıkıntı. Tam artık W C W'nin batma, nok- batma noktaları yani. Neler yaşadılar be.
Hell in a Cell'de üç tane kafes maçı olacağı söyleniyor, haberiniz olsun. Hemen çıkarın birkaç tanesini. Yani. Aslında bazı maçlar direkt kafes maçı. Cody Rhodes, Seth Rollins final maçı Hell in a Cell. Bunu yapın. Judgment Day'e yeni isim katılacak mı? Ha. Rhea Ripley'den sonra Pro Wrestling Insider'a göre Edge'in grubuna ye-, bir yeni üye daha ekleyip toplam dört kişi yapmayı planlıyorlarmış. Tommaso Ciampa mı acaba? Göreceğiz. Bir daha asla heel olmayacağım. Cena demiş. Anasını sanki ne zaman en son heel oldun ki yani? iki bin iki miydi, iki bin üç müydü? John Cena karakterinde muhtemelen iki bin dokuz civarında tektonik bir değişime uğra... Hmm, uğramayacağımın farkına vardım. Bundan sonra bir daha heel olmayacağım yani. Full time devam eden bir güreşçi olmadığın için gerek de yok zaten. Keith Lee A E W'de çıtayı yükseltmek istiyorum demiş. Yeni katıldığım göz önünde bulundurursak orada çıtayı birçok yönden yükseltmeye oldukça kararlıyım. Daha fazla pazarlamayla ilgili bir şey veya adın kendisini büyütmekle ilgili bir şey. Şu an benim amacım bu, kendimi yükseltmem gerekiyor orada demiş. Bir bakalım. Jake Roberts sağlıklı değil şu an, evet. Grilling J R'a konuşan Jake Roberts... Ha, yo, Jim Ross Jake Roberts'la ilgili konuşmuş. Birkaç hafta önce burada gördüm. Hala nefes alma sorunlarıyla mücadele ediyor. Sağlığı iyi değil. Bu yüzden onu A E W televizyonunda fazla göremiyorsunuz. İyileşmek için gerekli araçları kullanıyor. Hala ameliyatları var. Ama nefes alma sıkıntısı onu zorluyor demiş. Ee, galiba geçen gün dün falan da Jake Roberts bir açıklama yapmış. Hani tamam hani bir şeyler var ama devam ediyoruz falan diye. Haberiniz olsun. Matt Riddle'ı Pro Wrestling'e teşvik eden olay ne? Hmm. Catch Club'a konuşmuş Matt Riddle. Her zaman profesyonel güreşte olmak istemiştim. Bunu yapmak istemiştim. Boyum nedeniyle gözden kaçacağımı hissettim. Özellikle iki binli yılların başında olduğu gibi. O zamanlar öyleydi. Ama artık günümüzde o olay değişti. Daniel Bryan, Bryan Danielson gibi adamlar Batista ve Triple H'i yendi ve şampiyon oldular. Bunu gördüğümde biliyor musun? Hmm, bu yerin değiştiğini düşünüyorum. Artık ben de burada olabilirim demiş. Bir dev olmak, çok cüsseli olmak zorunda değilim diyerek bu onu teşvik etmiş mesela. Bakın bu güzel bir şey. Matt Riddle güreşe başlayıp bunu yapmak için Daniel Bryan'ı ilham görmüş. İşte bu zaten önemli bir şeydi. Bunu W W E sağladı bu arada. Ee, bunu da yapabildiklerini gösterdi ki artık devir değişiyordu. Yapmak da zorundaydılar bence. Finn Balor, yani Booker T demiş ki Finn Balor insanları his geçirmekte başarısız. Aynı fikirdeyim. Finn Balor harika bir çalışan, çok yüksek bir seviyede profesyonel performans gösteriyor. Ancak bence taraftarlar için önemli olan inanılırlık, inanılırlık, inanılırlıktır. Taraftarlara belli bir şekilde, izleyenlere belli bir şey, bir şey hissettirmelisiniz. Sadece ring içinde yaptığın hareketler yeterli olmayabilir. Ben aynı fikirdeyim. Finn Balor'ın e, Mesela örneğin promo kestiğinde gerçekten oraya gidip o adamı incitmek istediğini hissettirmiyor. Ben aynı fikirdeyim bu arada. Ben Booker T'ye katılıyorum burada. Ee, Booker T, şey, e, Finn Balor'ın rol ve mikrofon yeteneğinin çok iyi olmadığını düşünüyorum. Hitap edebilir ama o onu yansıtamıyor. İşte bak bu da W W E için büyük bir eksi bence. Bence büyük bir eksi. Hani insanlar diyor ya acaba harcanıyor mu harcanıyor mu? İşte bu olabilir işte. Bu W W E için olabilir yani. O zaman A E W'de mis gibi yerlere gelebilir tabii. Goldberg'in hala para kazanması beni kızdırıyor demiş. Bret Hart Goldberg hakkında konuşmuş Lucha Libre Online'a. Benim için her zaman ağrılı bir nokta olmuştur. Goldberg sakatlamıştı, emekli etmişti ya Bret Hart'ı biliyorsunuz mecburen. Yani emekli olmak zorunda kalmıştı. Bir adamın ta Suudi Arabistan'a uçup bir maçta üç milyon dolar kazanması, aynı adamın kafama tekme atan, bana neye mal olduğunu hiç düşünmeden para kazanması beni her zaman kızdırıyor demiş. Abi bu işte içindeki o şeyler, hırslar, kinler yani değişik geliyor. Yani Goldberg elbette bilerek sakatlamadı ama dengesizlik yaptı yani. Adamın kariyerine mal oldu ve günümüzde hala bakın kaç yıl geçti aradan. Hala Goldberg bir şekilde gidip böyle milyon dolarlar kazanabiliyor. Ya Bret Hart'ı anlayabiliyorum şu an. O, o his başka bir şey. Yani onu kendiniz de yaşarsınız. Siz de kendinizi düşünün bakalım. Biri sizin için çok büyük bir şeye sizi harbiden öyle bir şey yapıyor ki bu çok büyük bir şeye mal oluyor sizin için. Özellikle böyle maddi yönden falan bakarsanız. Ya bakıyorsunuz öteki adam ah falan değil mi? Yani mesela. Ya en basiti borç verdiğiniz biri mesela. Takır takır gidiyor bir şeyler yapıyordur mesela. Borcunu ödemiyordur. En basit. Tony Khan A E W New Japan şovunda A E W bir milyon doların üzerinde bilet satışından kazandıklarını söyledi. Wow. Wow. Güzel. Fightful'un bildirdiği haberde Cesaro hmm, herhangi bir şirkette çalışmak için çok yüksek para istiyor. E, olabilir. Cesaro sonuçta. Hani gidip tam çok üst, aşırı üst düzey isim yapmış bir isim olmasa da para ister. Cesaro şu an bence free agentlarda bayağı değerli bir isim. Drew McIntyre WrestleMania'da Triple H ile karşılaşmayı çok istedim diyor. Yapabileceğim her fırsatı değerlendirdim. Triple H'e WrestleMania'da bize ne dersin, yapabilir miyiz diye sordum. O dedi hikaye nedir, nasıl yapacağız dedi. Bunu çözeceğiz dedim. Ne kadar harika olurdu. Döndüğümde Japonya'da gerçekten harika bir maç yaptık. Biraz ileri gitmek güzeldi. Onun ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar iyi bir güreşçi olduğunu biliyorsunuz. WrestleMania'da karşılaşmayı çok isterdim Triple H'le demiş. Helal olsun. Triple H zaten rakip olarak istenecek biri ve Triple H'in e, bazı egoları yok ya. O egolar yirmi, yirmi küsur yıl önce geride kaldı zaten yani. Triple H şu an bir sürü kişi yükseltti bu arada şirkette. Bizzat kendi yenilerek yani biliyorsunuz. Bu mantıklı hikayeler. Triple H artık çok farklı bir göze bakıyor. Uzun zamandır öyle yani. Böyle on küsur yıldır. <laughs> on yıl.
En büyük izlenme ulaştığımızda Cody Rhodes yoktu. Tony Khan demiş ki A E W'nun başından beri harika bir insandı Cody. O harika bir güreşçi ve gerçekten sevdiğim, çok saygı duyduğum biri. Ona her zaman en iyisini diliyorum. Sonrasında pek çok büyük yıldız geldi. C M Punk, Adam Cole, Bryan Danielson. Cody başlangıçta bizim için en iyi yıldızdı ve sanırım devam ettik. Ee, bu yıl T B S'te Dynamite ve özellikle Pay-Per-View'larda her zamankinden daha iyiyiz. Revolution Show'unda rekor kırdık. Yani Cody olmadan da biz başarılı olabiliyoruz. Haberiniz olsun demiş. Çok mantıklı, doğru yani. Tony Khan doğru konuşuyor. Kevin Owens Stone Cold'da yaptığı maç hakkında konuşmuş, konuşmuş. Gerçekten ne bekleyeceğimi bilmiyordum. İşin komik yanı bu. Onunla aynı ringde olacağımızı biliyordum. Saçma sapan konuşacağımızı biliyordum ve belli bir noktada kavgaya dönüşeceğini hissediyordum. Ama ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yoktu. Herkes çok beğendi. Herkes bunu izledi. Daha da önemlisi kendim adına konuşuyorum. Sanırım onun adına da konuşabilirim. Ringde bunu yapan iki kişi olarak bizler herkes kadar eğlendik demiş. Bu, bunu yapan iki kişi biziz. Biz de herkes kadar eğlendik demiş. Harbiden eğlenceliydi bu arada ya. Vallahi güzeldi. Stone Cold'u on dokuz yıl sonra ringde görmek, neredeyse yirmi yıl sonra muazzam bir olaydı. Kevin Owens'la bunun yapılması Owens için çok değerliydi. Bakalım C M Punk A E W New Japan Show'unda Kenta ile karşılaşmak istemiyor. <laughs> Kenta da ısrarla istiyor değil mi? Trish Stratus köpek gibi havladığı sahne hakkında konuştu. Aa. Havlama muhabbeti vardı ya. Bu konuda çok soru alıyorum. Çoğu insan o bir köpek gibi havlaman gerektiğini veya çok aşağılayıcı bir şey yapmak zorunda kaldığını hatırlıyor musun? Karakter için öyleydi. Çünkü karakterin yaşaması gereken buydu demiş. Karakteri canlandırdım ben de diyor yani. Normal. Normal olan bu zaten. yirmi iki yıl geçti hala bunu konuşuyoruz demiş. Yani. Roman Reigns Hell in a Cell posterinden çıkarıldı. Evet, Hell in a Cell posterinde Roman vardı şeyde çıkarıldı. Cody Rhodes ön plana alındı, haberiniz olsun. Yani Hell in a Cell'de artık Roman Reigns'i pek beklemeyin gibi geliyor bana. Hmm, şöyle bir bakalım. W W E Peacock'la anlaşmasında iki strateji değiştirdi. Bunların ne olduğunu yakında öğreniriz. Ha, öğreneceğiz bakalım. İki tane strateji değiştirmişler. M J F yeni sözleşme imzalamayabilir. Fightful'un bildirdiği habere göre M J F'in kontrat durumu birazcık A E W'den gitmesi. Hmm. A E W ile yeni sözleşme imzalamayı pek de istemiyormuş. W W E yolu görünüyor gibi M J F için ve M J F zaten farkında mısınız bilmiyorum ama aslında kendi reklamını yapıyor. <laughs> Çok iyi hem de inanılmaz bir şekilde reklamını yapıyor ve W W E bir şekilde kapak atacak gibi geliyor bana. Ama bu süre zarfında iki bin yirmi dörtte kontratı bitiyor diye biliyorum. Şu iki yıllık süreçte negatif bir şey yaşamazsa W W E kariyeri şimdiden hayırlı olsun diyorum ben M J F'e. Clash at the Castle tanıtım posteri yayınlandı. Drew McIntyre başrolde, Roman da var. Evet, bununla ilgili birazcık konuşalım. Clash at the Castle'ın bir, e, Büyük Britanya, yani United Kingdom, Birleşik Krallık şovu olduğunu biliyorsunuz.
Orada Drew McIntyre'ı pişirip, bak şu andan ki oraya kadar Eylül yani düşün. Daha nerede işte dört ay falan var neredeyse. E bu süreçte Drew McIntyre bir şekilde pişip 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 ve belli bir noktaya da gelip orada tak diye kemer falan da alırsa bu olabilir. Olabilecek bir şey bence. Kemerler full şekilde birleşmedi şu an biliyorsunuz. Hem W W E hem Universal şampiyonu şu an Roman Reigns. Yani ikisi birlikte tam Undisputed falan deniyor da kemerler resmen birleşmedi şu an. Şey gibi değil mesela World Heavyweight'le şey hani W W E World Heavyweight Championship olarak bir şeydi ya, şu an daha bunu tam netleştirmediler. O yüzden neden bir kemeri almasın ki mesela Drew McIntyre, değil mi? Bunu falan yapılabilir. Bence olabilir yani. O yüzden e, Drew McIntyre direkt başroldeydi bu arada. Kılıç var böyle. Kılıçta da hep böyle bir sürü işte diğer güreşçiler. O Edge'dir, Bianca'dır falan onlar var. Yanında Roman ayrıyetten yere e, vuruyor. Göreceğiz bakalım. Benim ilgimi çekiyor bu arada bu show yani. WrestleMania Backlash W W E tarihinin en az satın alınan pay-per-view'lerinden biri oldu. Bu birazcık W W E için kötü bir haber. Ama bunu net bir şekilde söyleyebilirim ki bu, ya bu böyle bir haberi okumadan bile bunu aslında anlayabilirdim. Çünkü benim için bile, hani benim izleyici kitlem bile aa, en az ilgi gösterdikleri pay-per-view bu oldu. WrestleMania Backlash zaten altı maçın dört tanesi şey. Bir tanesi zaten yine aynı feud'dan çıkan Happy Corbin işte şey. E, Madcap Moss. Öteki dört maç aynı maç. Tür değişebilir tamam, I quit. Main event'te çok ilgilerini çekmedi. Bir ana kemer şov olmadığı için ve ana kemer uzun süredir ilk defa bir pay-per-view'de ortaya konmadı. Herhangi bir ana kemer. Ne bekliyor ki insanlar? Pek bir şey bekleyemezsin yani. Ha, izlemedim sonra izlerim diyen bir sürü kişi oldu yani. Ben bunu kendi kitlemde bile gördüm. O yüzden şaşırmadım ben de yani. Önümüzdeki SmackDown'da R K Bro Uso'lar Tag Team kemer birleştirme maçı yapacaklar. Evet, biliyorsunuz ki son SmackDown'da, geçen günkü SmackDown'da Sami Zayn'i yendi Riddle ve böyle bir maça hak kazandılar. Ondan sonra bir teklif etti. Uso'lar da kabul etti. Tamam, artık olacaktı. Sonra Riddle e, saldırdı Roman'a. Oradan bir olay yine sanki bir yürüyor gibi. Ne olacak, neye yansıyacak bunu da göreceğiz. Kemerler birleşecek gibi duruyor. Ama bu maçın D Q ile bitme olasılığı, sanki Roman'ın saldırma olasılığı falan olabilir. Ee, ya da bir şekilde Roman etki... Ya sanki şu an Uso'lar o kemerleri alacak gibi geliyor bana. Farkında mısınız bilmiyorum da sanki bunu yapacaklar gibi de geliyor. Emin değilim ama şu anki gidişatta Roman maçı hakem görmeden saldırıp Uso'lara da kazandırabilir. Göreceğiz bakalım. Herhangi bir main event şeyde değil, pay-per-view'de değil. SmackDown'da yapılacak. Bu ilginç geliyor bana işte şu an. İzlenmesi gerekiyor bence SmackDown. John Cena'nın adı çok anılmaya başlandı. Evet, John Cena Austin Theory anıyor. Ben ondan daha iyiyim bilmem ne falan. SmackDown'da John Cena lafı geçti. Roman e, Randy Orton'a diyor ki sen senin gelebileceğin senin maksimum zaten John Cena seni ona katlar senin maksimumunu falan dedi. O yüzden sürekli John Cena'dan falan da bahsedildi. Ya yazın zaten John Cena'nın gelmesi bekleniyor. Ne zaman gelecek bilmiyoruz. Money in the Bank'e doğru mu? Summerslam mi? Bu yaşanacak. Muhtemelen bunun da ufak ufak altyapısını yapıyorlar sanki Cena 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 diye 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 diye.
Cena gelecek de ne kadar süre güreşecek onu da bilmiyorum. Ama ilgi çekici olabilir. Gelsin. Haftalık gündem sohbet bu hafta bitti. Önümüzdeki haftalık gündem sohbetlerde, videolarda ve yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.